Oğluyuz. Allah'ın verdiği nimetleri severiz ama Allah'ın vermemekle, yoklukla imtihanına maalesef çok üzülürüz ve kabullenemeyiz. Mevlamız da Hud suresinde bize bugün onu anlatıyor inşallah. Ayetleri iyi dinleyelim. Sanki bu ayetler yeni iniyormuş, bu ayetlere ihtiyacımız varmış gibi dinlersek istifademiz yüksek olur. Mevlamız buyuruyor ki: وَلَيْنَ اَذَقْنَا الْاِنْسَانَ مِنَّا رَحْمَةً. Biz diyor insana şöyle rahmetimizden, fazl-ı keremimizden rızık versek, makam versek, para versek, onun tadı bir hoşuna gider. Onu bir sever. Bir sever diyor. Ama sümme neza'nâhâ minh. Eğer diyor ondan biz onu alırsak innehu leyevüsün kefur. Allah muhafaza etsin. Ne yapılıyor? Hemen yeise, üzüntüye kapılıyor ve Allah muhafaza başta Allah olmak üzere bütün kullara da Allah'a da bu sefer isyancı oluyor. Sevgili Müslümanlar, yaşlanacağımızı hepimiz kabul ediyoruz. Diyoruz ki ya ben yaşlanacağım, şu an gencim ama ileride yaşlanacağım, bunu kabul edebiliyoruz. Allah bir nimeti aldığı zaman onu bize zaten vermiş, yıllarca kullanmışız. Teşekkür etmemiz gerekir. Ama illa ki istiyoruz ki hep bizde kalsın. Mevlamız ayetin devamında buyuruyor ki: وَلَيْنَ ذَقْنَاهُ نَعْمَاءَ بَعْدَ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُ لَيَقُولَنَّ هَذَا ذَهَبَ السَّيِّئَاتُ عَنِّي. Mevlamız diyor ki biz diyor iyilik yaparız. Kul diyor darda kalır. Onu diyor kurtarırız. O kul da acayip olur. Mesela hiçbir şey yok. Terso diyorlar yani şimdinin tabiriyle. Terso diyorlar. Adam Allah bir mal, mal mülk veriyor, varlık veriyor. Benden diyor artık bir daha bana kötülük gelmez. Allah-u Teala'nın emirleri bir tarafa, yasakları bir tarafa. Ben hoplaya zıplaya tabiri caizse oyun peşinde koşmak istiyor. Eğlence peşinde koşmak istiyor. Günah peşinde koşmak istiyor. İnnehu leferuhun fehur ve hemen diyor insanoğlu kendisiyle övünmeye başlar. Ben yaptığıma getirir. Allahü Teala hiç hatırlamaz bile. Allah bize zenginlikle beraber cömertlik de ikram eylesin. Verenin kim olduğunu unutmadıktan sonra ne kadar gelirin olduğu önemli değil. Ama vereni unutma. Her şey sana Allah'ın bir ikramıdır.